Şimdi Fenerbahçe maçında Mehmet Büyükekşi'ye söylenen ağır, yani yapılan ağır tezahüratlar var.
Bu akşamki İstanbulspor maçında.
Merak ediyorum ya. Buradan Fenerbahçe yönetimine sesleniyorum. Merak ediyorum. Şimdi tribünden Mehmet Büyükekşi'ye sözler söylenmiş falan. Başarısızlığın üstünü mü örteceksiniz? Bu başarısızlığın üstünü Mehmet Büyükekşi ile mi örteceksiniz? Sizin hocanız Olympiakos maçından önce Karagümrük maçını düşünmem lazım Fred. Sivas maçını düşünme. Sivas maçında puan kaybetti. Sen Avrupa'da alabileceğin Süper Lig'in 2-3 kat daha üstünde bir kupayı ellerinle verdin. Ellerinle ver. 35 bin kişi topladın. Stada ligden çekeceğim dedin, çekilemedin. 19'da takıma çıktın. Yani şimdi Fenerbahçe taraftarı gerçekten bu başarısızlıkla anlam veremiyorum. Yani Mehmet Büyükekşi'nin ne suçu var? Hani tamam, Mehmet Büyükekşi futbolu gerçekten yönetemiyor. Bence de yönetemiyor. Bence acilen istifa etmeli. En çok eleştiren benim. Ama siz eğer bugün bir kişiye eğer tepki göstereceksiniz, bunun sebebi Sayın Ali Koç'tur ya. Mehmet Büyükekşi değildir ki. Sizi futbolun dışına çeken kulüp başkanıdır. Bunu bana kimse bir şey anlatmaya çalışmasın ya. Allah aşkına ne anlatıyorsun sen bana? Mehmet Büyükekşi yok şöyle cimbom. Ne olmuş ya? Ya adamlar 0-0 iken Barış Alper'in %100 penaltısını vermedi. Siz ne anlatıyorsunuz?
Ayağını kırıyordu çocuğun be.
Ayağı kırılmış çocuğun.
Çok kötüydü hakikaten ya.
Ekran görüntüsü şeyi var. Fotoğrafı var. Ne anlatıyorsun siz şimdi?
O penaltıyı nasıl vermediler Batu abi?
Hayır, böyle tezahürat yaparak bazı şeylerin üstünü örtmeye çalışıyorlar. Hani ya gerçekten yazık ya. Gerçekten yazık. Ya bak ne demiş? Atasözleri hiçbir zaman yanılmaz.
Şuraya bak. Ay.
Çuvaldızı kendine, neydi? İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batıracaksın demiş ya.
Çuvaldızlı başkası.
Ya Allah aşkına ya. Siz dönün bir kendi içinize bir bakın şöyle bir komple. Deyin ki evet deyin. Bizim hatalarımız var ama en büyük hata kimin deyin ya. Sizin hata baştan geliyor kanka, baştan. Başta bak Fenerbahçelilere sesleniyorum cidden arkadaşlar. Yapmayın, kurban olayım. Yapmayın yani. Saçma sapan bir düzen aldı ya. Neymiş de Mehmet Büyükekşi suçluymuş da efendime söyleyeyim Cimbombo'mun şeyiymiş de Cimbom'un da efendime. Yapmayın ya. Ya sizi 35 bin kişi Mehmet Büyükekşi stada toplasaydı da geri böyle gönderseydi adama söylemediğiniz kalmazdı. Yapmayın ya.
Şimdi bir süper chatimiz var.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Yılın fotoğrafını getirmek istiyorum sana. Yılın fotoğrafını getiriyorum.
Getir.
Hazır mı Ömer? Getir kardeşim fotoğraf.
Ömer bir de şeker getirsin.
Bak bir futbol takımı bundan daha güzel anlatamazsın. Yılın fotoğrafı. Tartışmaya gerek yok. Yılın fotoğrafı. Yılın topçusunu seçtik. Yılın takımı belli. Yılın fotoğrafı da bu Hakan.
Senin Mauro Icardi Okan Hoca'nın yine omuzlarına alıyor. Ne kadar büyük bir saygı biliyor musun bu? Ne kadar büyük bir değerdir.
Evet.
Icardi bir kez daha alkışlıyorum baba. Şu fotoğrafa bak ya.
Süper chat var.
Allah ya, şu fotoğrafı kaldırma oradan.
Yardımcı olayım. Tamam, kaldırmıyor.
Bu adam sakattı. Haftalarca sahada yürüyemedi. Yeri geldi Galatasaray taraftarları bile bu adama hafif hafif mırın kırın yapmaya başladı. Doğru mu?
Doğru.
Altında üstünde taşıdığı adam ne yaptı?
Sahip çıktı.
Her zaman sahip çıktı. Gitti Amerikalara balinalarla yüzde oldu, bu oldu falan oldu filan oldu. Geldi oynattı. Döndü oynattı. Tam tersine getir. Fenerbahçe'de Dzeko'yu kestiniz. Penaltı attırmadınız. Bir hafta attınız attınız. Her 70'te oyundan aldınız. Bak ha, bu adamın arkasında adam yok ha. Bak bu adamın arkasında, şu Icardi'nin arkasında bir tane adam yok. Bak, bir tane adam yok. Yerine oynayabilecek kimse yok. Kimse yok.
Doğru. Yok, haklısın.
Ama sen her fırsatta en az Icardi kadar kaliteli, en az Icardi kadar becerikli Dzeko'yu her fırsatta şamar olanı yaptınız ya. Adamın şamar olanı yaptınız her fırsatta. Biz bu ülkede Batshuayi ile Dzeko'yu karşılaştırdık ya. Ako sen bana ne anlatıyorsun? Batshuayi ile Dzeko'yu karşılaştırdık biz bu ülkede. Bunun adı ego değildir de nedir? Bunun adı ego değildir de nedir? Başka bir açıklaması yok. Bunun adı tamamen ego. Ben Dzeko'yu oynatmadım. Ben Dzeko'yu 70'ten oyundan aldım. Ben sana 70'te oyundan çık diyorsam çıkacaksın lan. Falan. Yaşadım, ben de yaşadım. Ben Van Spor'a gittim. Zeki Hoca diye bir hoca vardı. Hayatımda duymam. Ben ne ego yaptı adam, oynattı. Ha, hocalarda ego vardır. Buna bir şey diyemem. Ama egosunu yenen çok büyük hoca olur.
Tabii.
Zeki Hoca yıl oynamış herhalde bir yerlerde. Bana diyor gol vuruşunda öyle yapma böyle yap diyor. Ya dedim ki en sonunda dayanamadım. Ya Zeki Hoca dedim ya, senin Süper Lig'de kaç tane golün var, bana topa nasıl vuracağımı öğretiyorsun dedim ya. Şimdi düşünsene İsmail Hoca'nın Dzeko'ya gol vuruşunu böyle yapacağını. Aynı şey. En son aldım pılım pırtımı gittim. Saçma sapan işler. İki tane türbünden adam buluyor. Oralı yerel haklı diye.
Tabii.
İki türbünden adam buluyor. Beni ıslıklattırıyor falan. Mutlu oluyor adam. Sonra antrenörüm zaten. Ben gittim. Bir hafta sonra o gitti. Bu böyledir abi. Sen elindeki oyuncu kadrosunu mutlu etmezsen zafer kazanamazsın. Mağlup olursun. Bir zafer kazanırsın. İkinci zaferde de dersin ki yine kazanıyorum dersin. Ama savaşı kaybedersin. Bir ili alırsın ama ülkeyi kaybedersin. Hiçbir şey olmaz. Adam bir hafta geç kutluyor şampiyonluğu. Bir hafta boyunca, bir ay boyunca, 2 ay kutlayacaklar şampiyonluğu. Çıkacaklar, bayrakları asacaklar, onu yapacaklar, bunu yapacaklar. Sen ne anlatacaksın? Ne oldu ya, ben seni 10 kişi orada yendim. Kupa kimde abi? Adam diyecek senin kupan var mı abi? Sen tarihinin en iyi Fenerbahçesi dediğin takımın kupası var mı?
Tarihin en kötü Beşiktaş'ın bir kupası var ama. Türkiye Kupası. Beşiktaş'ın kupa fotoğrafını verseniz Erece. Hazırlayın verin. Hazırlayın verin abi.
Şu süper chat'i bir bakayım Batuhan. Sen de bir şeyin.
Neymiş tozlu bayrakları çıkarın falan filan. Kendi kendine rolleri. Adamlara bir de yazık yani, bayrak silkelettiniz. Hayır yok yani, ozon delinecek. Hakan kendim için demiyorum oğlum, dünya için diyorum. Toz ne yapıyor? Ozonu deliyor. Ozonu delse ayvayı yedik ya. Boşu boşuna silkelettiriyorsunuz adamları, bayrakları falan inandırtıyorsunuz. Dünyanın en büyük yalanı ya.
Ya Batuhan.
No.
Yasin Dölek, çok teşekkür ediyoruz sevgili Yasin Dölek. Sevgili kardeşlerim ve Galatasaray camiası, maaşım geldi. Onun ve Galatasaray'ın şampiyonluğunun verdiği mutlulukla yerimde duramıyorum.
Evet Yasin'im, bin bin gönder.
İyi ki varsınız. 2 gün önce söz vermiştim maaşımı alınca geleceğim diye, sözümde duruyorum. İsveç'ten selamlar yazmış. <laughs> Abi izleyiciyi de kendine benzetti adam.
Aslan kardeşim Yasin Dölek. Gönder gelsin. Ne varsa gönderin bugün. Şampiyonluk günü. Meşale, şey, havai fişek ne varsa gönder. Burada havai fişek atabiliyoruz mu?
Ne?
Bu ara şey gitti. Ümitcan hatta kendi sokağa attı galiba şu an.
Ha, bizim Ümitcan.
He.
Ümitcan senden daha beter be abi. O neydi öyle ya?
<laughs>
Aa, şapalığa vuracaktım dedim. Sakin ol biraz ya.
Aha kupayı kaldırdı. Aa, Beşiktaş bu. Sen attı mı benim?
Eyvah.
Hazır mı?
Ver fotoğrafı ver. Beşiktaş fotoğrafını da verin ya bir daha. Baksana şu güzelliğe dayı.
Bak dur. Hayır şeyi istiyorum. O hani çocukların dizdikleri falan var ya, oyuncuların dizildiği falan, kupa orada falan. Anladınız ne demek istedim? Onu istiyorum.
Arkadaşlar biz şu an şampiyonu, Galatasaray şampiyonu kutluyoruz.
Evet.
Beşiktaş da kutladı, tebrik etti.
Hayır. Ya adam dedi ki tarihin en kötü Beşiktaş kadrosu.
Kardeşim bu cümleyi Türkiye'de ilk kuran kim?
Abi tamam da bak şimdi Galatasaray şampiyon olmuş. Bir yerde de Fenerbahçe'nin hatalarını söylemesi gerekiyor ya.
Ben bunları söylerken benim yüzüme gülüyordunuz.
Söyledi.
Ben Beşiktaş kupayı alıp Fenerbahçe'nin daha başarılı bir sezon, bırak Fenerbahçe'nin daha başarılı bir sezon olmasında Fenerbahçe kupa sayısında da geçti Beşiktaş.
Niye gülelim abi? Hepimiz söyledik bunu.
Şu an Beşiktaş Fener'in üstüne çıktı kupa sayısında Hakan. Biliyorsun değil mi? Bak. Güzel bir tweet.
Geçen hafta Fenerbahçe kazandıktan sonra şöyle bir tweet atmıştı.
<laughs>
Ligde bilmem kaç maçtır yenilmi random gülüş. Ardından da bugün Galatasaray cevap verdi. Ligde bilmem kaç yıldır şampiyon olamıyor random gülüş.
Galatasaray füze atmış Hakan. Bu roket atar. Füzeyi de geçti. Ya atom bombası atmış. İnanılmaz. İnanılmaz. Yani bu bomba biraz zor toparlar. Bak sevgili Doğan da tebrik ediyor bizi radyodan.
Hangi Doğan?
Radyocumuz Doğan Beşiktaş'ta sizin.
Ha bizim Doğan.
Yok Fenerbahçe arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çok mesaj geliyor, tebrik mesajı. Teşekkür ederim bu arada tabii.
Şimdi Okan Buruk'un açıklaması var.
Sonuçta bir şampiyonluk yaşadık. Tabii herkes tebrik edecek. Biz de geçen hafta iyi oyundan dolayı tebrik ettik ama sizin mutluluğunuz 3 gün sürdü. Bizimki şimdi 3 ay sürecek. Güzel güzel kutlamalar yapalım. Şampiyonluk kutlamaları yapalım. Türkiye'nin her yerinde bayraklarımızı asalım. Zaten bizim bayraklarımız taze. Anladın mı? Çok kimse kaldırmamış bayrakları, zaten duruyor. Kimse kaldırmadı. <laughs> Bizim mesela evin apartmanındaki hali duruyor.
Çünkü biliyoruz. Ya ne var? Ne mutlu olamam mı ya Hakan ya?
Ol ya, ol dayım ya, sana çok yakışıyor ya.
Ya mutlu olmak istiyorum ya. Mutluyum yani.
Ya sana çok yakışıyor, tamam.
Keyif. Abi sen benim iki gündür stresimi görmüyor musun?
Ama ben soktum seni strese. Ben söylüyorum.
Tabii ya. Fallara bakıyorsunuz. Birileri çıkıyor, meraller çıkıyor. Yok.
Seneye burada yokum.
Niye?
Yokum, ayrılıyorum seneye.
Neden ama?
Ayrılacağım. Canım öylesi. Bırakıyorum.
Neden ama neden?
Bırakıyorum seneye, bırakıyorum.
Bırakamazsın. Ne oldu yine?
Bırakıyorum.
Neden?
Bırakmıyorum, vazgeçtim.
Heh?
Üstümüze çok büyük oyunlar oynanıyor.
Ne oldu yine?
Bırakmamaya karar verdim.
Ne oyunu var yine?
Ne bileyim, oyunlar oynanıyor. Bırakmayacağım onun için. Ben olduğum sürece buraya en çok izlenen kanal yapmayacaklar.
<laughs> Ali Koç gibi konuşuyor bak ya. <laughs> Ya. Ya sen ulan ben de ne diyorum?
Ben olduğum sürece bu kanal en çok izlenen kanal olmayacak. Seneye burada olmayacağım.
Batuhan.
Hı.
Bizi 25-30 kişi izliyor evde. Bir ekrandan. Bize sayı değil, bize kitle lazım. Osman selamlar kardeşim. Hakikaten tebrikler geliyor. Sürekli tebrik yağıyor.
Seneye burada değilim.
Seni seviyorum Batuhan. Sensiz bensiz. Sen benden aslan yeğenim. Benden izin alamadan hiçbir yere gidemez. Kural bir.
Ama madem öyle diyorsun dayım, sırf senin için ve şu izleyenler için seneye buradayım.